Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Mücadelenin dördüncü hakemi
Bugün Fenerbahçe Nice maçını izliyoruz. Geçen gün Fransızlara iyi sövdü.
biraz sonra oyun alanında olacak.
Bugün bakalım aynı ayarda olacak mı baba?
Ben ister Fransız, ister başkası kim olursa olsun ben Fenerbahçe'yi dışarıki maçlarda tutuyorum zaten.
Kulübün on bölümünde farklı dizilişlerle beraber
İnşallah galip gelir.
Fred yedek bu arada bugün yine.
Niye yedek? Sakat mı?
Ye- Aa yedek.
Baba onun görüşü bana ne?
Deplasmanında iki takım futbolcuları
Niye yedek diye sorarlar bana.
Yedek bırakıyor.
Eğer bırakıyorsa yani.
Babası istiyor mu kolonya?
ilerliyor.
Fabriş kolonya.
Ha canım.
Ümidimiz Fenerbahçe'nin
Ha?
İstiyor mu?
Nice karşısında UEFA Avrupa
Kahve istiyor musun sen
Bunu al kuzum.
Ligi'nde ikinci haftada ilk
de? Al.
Bir dakika. Ha?
galibiyetine imza
Kahve.
Ha, sağ.
atabilmesi, ilk maçını
Çevir.
Islattı.
Dinamo Zagreb'de
O babası akıyor. Oh be.
Evet, maç başladı. Başarılar Fenerbahçe. Tribün güzel.
Kaleci Diouf, İsmail aldı, verdi pası.
Evet, ilk hata geldi Nice'ten.
Kerem kaleye baktı, vurdu, top dışarı gidiyor. Şimdi ceza alanı dışına açıldı. Talisca araya girdi. Talisca savunma arkasına.
Çok iyi pas lan. Aa bomboş lan. Hadi Kerem Aktürkoğlu hadi.
Hadi at bunu, at at at. At bunu be.
Gol.
Gol.
Top ağlarda gol. Fenerbahçe golü çok erken buluyor. Üçüncü dakikada.
Kerem Aktürkoğlu'yla bir sıfır öndeyiz.
Talisca'dan mükemmel pas. Kerem Aktürkoğlu o boşluğu çok iyi değerlendiriyor. Topu sürüyor, vuruşunu yapıyor.
O pası atana bak.
Diouf'un
Ama nasıl bomboş kaldı orası ya?
Fazla yüklendiler ondan. Aptalca yüklendiler.
Geri gelemediler.
Aptalca yüklendiler.
Ben skor tahmini yaptım mı ya? üç bir dedim ben ama. Burada söyledim. Canlı yayında üç bir demiştim. Burada söyledim mi unuttum bilmiyorum.
Ya Fenerbahçe hiç sıkılmadan alacak ya. Fenerbahçe'nin ayarında bir takım değil bu takım.
Fenerbahçe bir sıfırlık üstünlüğü. Çok büyük sevinç tribünlerde.
Bütün Türk takımları kazansın isterim ben ya. Ederson içinden gelerek oynamıyor.
Ederson riske girdi
Aa!
Sana görmüyor musun ya neler yapıyor adam, Allah Allah.
Ederson Boga aldı. Boga çalım attı. Ederson uzandı, topu kontrol etti.
Normalde Ederson pasör olarak biliniyor.
Derin bir
Çok yanlış hata yapıyor ya.
Kardeşim. Ya içinden gelerek oynamıyor diyorum sana Allah.
Beklenmedik bir hata. Kötü bir
Memnun değil.
Şampiyonlar
Dakika.
Ederson'u iyi ki de almamışız.
Dün Şampiyonlar Ligi ilk on birinde kim var?
Evet, başladı.
Uğur mu?
Ama ekibimiz karşısında
Uğurcan valla.
Helal olsun.
dört işte bir.
Talisca! Talisca! Oo, gol zannettim lan.
Mücadele sürüyor. Şimdi içeri doğru gol pozisyonu.
Ya gol gol gol!
Kerem
Vur be!
Gol!
Vur dedik vur.
Kerem Aktürkoğlu'yla iki sıfır öndeyiz.
Fenerbahçe iki farklı üstünlüğü yakalıyor.
Aa, aa, aa Kerem'i dövüyorlar.
Kerem'in gecesi. Fenerbahçe iki sıfırlık skor üstünlüğünü yakalıyor. Müthiş bir atmosfer Kadıköy'de. En-Nesyri kafayla indirdi ceza sahası. Haydi bir gol daha Talisca.
Gol mü?
Talisca rakibinden döndü top.
Aa, adama çarptı.
Sahası içi Klaus bu topu uzaklaştırdı. Loşen'in şutu karambol anı.
Ana
El var.
Haydi
karambola bak.
El var orada.
uzaklaştıralım.
Penaltı verecekler.
Maçın hakemine baktık.
Bak penaltı.
Penaltı noktasına doğru gitti.
Kim, kim vurdu elle?
Skriniar'a çarptı.
Bu pozisyonda hakem yok.
Çarptı mı? Oynadı mı?
Eli açık.
Ben çarptı, ben görmedim.
Eli açık.
Fenerbahçeli oyuncular etrafında
Açık mıydı el? Penaltı.
Ya ilk pozisyonda belki adam adam aldırmaya çalışmış, aldıramamış.
Penaltı. Ya oynamış oynamış topla ya Allah Allah.
İkinci şeyde penaltı, bence penaltı doğru.
Ya penaltı oynamış.
Değişik açılardan.
Atamazsın lan inşallah.
Dakika otuz yedi. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Fark bire indi.
Ters köşe.
iki bir. Kaleye sokuldu. Bir ara pas ceza sahasına verdi.
Çok iyi pasta penaltı.
Gözler hakemde penaltı.
Penaltı buna da verdi.
Çaldı ya penaltı.
Aa.
Bu arada yardımcı hakemin kaldırdığı bir offside bayrağı var.
Offside. Offside var.
Ama penaltıydı.
Offside olmasa penaltı ya.
Yardımcı hakem offside bayrağı.
Ebe'nin iki buçuk metre, üç metre.
Yoksa offside'e ooo daha neler.
Evet, burada
Hiç mi bakmıyor bu tarafa ya?
<laughs> Yanındakine bakmıyor ki.
yine serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak.
Bu Nene ilk geldiğinde bir Gençler Birliği maçında oynadı. Bir daha da görmedim iyi performansını. Vallahi bak. Gençler Birliği'nde oynasın diye mi aldılar? Yani çok enteresan.
Diouf.
İlk on birde oynayabilecek bir şu an performansı yok. Evet, ilk yarı
İlk yarı sona eriyor. İlk
Evet.
Fenerbahçe iki, Nice bir.
yarıda Fenerbahçe'nin iki birlik üstünlüğü var.
İlk yarının oyununda Fenerbahçe daha hakimdi. Nice çok gelemedi.
UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci hafta
Bir tane penaltı pozisyonu var.
E yani.
mücadelesinde
Başka bir pozisyonları
Ama
Fenerbahçe ilk
yok.
Fenerbahçe'nin daha etkili oynaması lazım bana göre.
yarıda Nice önünde üstünlük sağladı.
Daha süratli, daha tempolu oynaması lazım.
Fred girebilir.
Üçüncü dakika
İrfan Can Kahveci girebilir.
Tabii Fred'in olma, İsmail şeyin yanında, İsmail Yüksek'in yanında
Szymański girebilir ikinci yarı.
yirmi altıncı dakikaya girilirken yine aradan çok iyi bıraktı.
Fred'in oynamaması bana göre büyük bir hata. İnşallah ikinci yarıda bir iki gol olur.
İsmail kaleye baktı.
Fenerbahçe rahat rahat kazanır.
Şut pozisyonu. İsmail karşıda kaldı.
Yapma işte orada ya. Ver pasını.
Şimdi pası verdi. Atak devam ediyor. Ceza sahası.
Hadi gol gol.
Semedo destek orta.
Oo.
Savunmadan ancak böyle durdurabilirdi
Arkadaşlar diyetteyim de.
Hoplamaya mı başladı?
Kerem'i.
Ot yiyorum. Vücudun eski sportif hali geri gelmesi lazım. O yüzden ısırgan otu, roka ve deve kulağı yiyorum.
Brown.
Ah!
<laughs> Ne oluyor ya?
Nene ve Skriniar
Açlıktan ot yiyorum ya. Normalde ben çok çikolata yiyordum. Çikolatayı da bıraktım.
yaklaşık istedi Kevin Carlos.
Şekerim düşmüş, bayılıyordum burada. Bunların formasının önünde Robin Hood mu yazıyor?
Ne alaka ya?
Vallahi Robin Hood yazıyor bak. Bak.
UEFA Avrupa Ligi'nde Sarı lacivert
Olabilir.
Görmüyor musun baba? Kocaman Robin Hood yazıyor.
ekibimiz yirmi üç Ekim'de Stuttgart'ta iç sahada
Olabilir, olabilir.
Biliyor musun sen masal kahraman Robin, Robin Hood'u?
oynayacak maç. Brann deplasmanına gidilecek Aston Villa ile iç sahada evinde deplasmanıyla sekiz maçlık
Okudun mu hiç? Nasıl biri? Vallahi iyi biri mi kötü biri mi baba?
Bayılır ya, kötü.
serüveni tamamladı.
E hırsızmış ya, nasıl iyi ya?
otuz altı takım var. İlk sekiz sırada
Ne hırsız ya?
Vallahi hırsızmış.
yer alan takımlar direkt olarak son on altı turuna yükselecek.
Zengin de alıp fakire veriyor.
E tamam ama soyuyor.
dokuz ila yirmi dördüncü sırada yer alan ekiplerse
Ya beni ilgilendirmiyor. Ben fakiri düşünmezsem fikri bir fakiri birileri düşünür. Devletin düşünmesi lazım.
playoff maçları oynayacaklar.
Bana ne?
Son on altıya kalmak için Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde iki bin on iki.
İdarenin yani. O zamanki idare düşünmemiş, o işi o yapmış, helal olsun.
Nene kontrol. Birinci direk Yusuf En-Nesyri kafa vuruşu out'a gitti.
Hadi be.
Fenerbahçe'nin şu sıralarda çok yoğun bir desteği var.
Evet. Yani.
Ederson.
Canlı yayında bazı taraftarlar Fenerbahçe taraftarının bugün kötü olduğunu söyledi de.
Ya yok canım olur mu şey yani.
Neyine göre lan, daha ne yapsın ya? Aha!
Aa, aman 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 aman.
Dikkatli olalım. Oosterwolde bir an tereddüt etti.
Allah'tan girdi ha.
Aa.
Baskı Fenerbahçe'de. Bu baskı sonuç verdi. Şimdi savunma arkası.
Üç mü geldi?
Bomboş.
Üç mü geldi?
Geldi topu.
Geldi geldi
En-Nesyri.
Gidiyor.
geldi.
En-Nesyri attı.
Aa, salağa bak.
Ya bırak ulan kazma ya sen de Allah aşkına.
Çok iyi fırsat bu.
Ayağından açtı.
Bomboş pozisyon.
Ayaktan bu kadar top açılır mı ya?
Karşı karşıya. Döndü burun buruna.
Ya ayağına yapıştıracağım topu ya.
Çalımı atamadı.
Maçı bitiremedi.
Ya topu ayağına yapıştıracaksın ya.
Fenerbahçe'nin vallahi santraforu, net bir santraforu yok.
Tabii.
Osimhen gibi yok.
Şimdi İrfan Can.
Beşiktaş'ın da yok.
Yok kırk milyon veriyorlarmış Arabistan'dan.
İrfan Can bir şans daha yakaladı.
Geceden gönder.
İrfan Fred sağ kanada, şut kaleye, Diouf boşta kaldı, ikinci pozisyon uzaklaştırdılar.
Evet, maçın sonucu Fenerbahçe iki, Nice bir ve Avrupa'da ilk galibiyetini alıyor Fenerbahçe. Mümtaz Reis, ne diyorsun?
Gayet güzel oldu. İlk yarı beğendim. Fenerbahçe zaten bu takımdan daha üstün bir takım. Fenerbahçe'nin ilk yarı oyunu da güzeldi. Ama ikinci yarı rölantiye aldı.
İlk yarıya göre, ilk yarıya göre kötüydü.
İlk yarıya göre daha düşüktü biraz. Tempo düşüktü. Sürat düşüktü. Ama iyi bir galibiyet oldu. İnşallah daha, daha da ileriye gider.
Tedesco'ya on puan üstünden bu maç için bir...
beş, beş, beş.
Niye beş ya?
<laughs> dört o zaman. <laughs> Öyle yok, yok.
Ya niye? altı yedi yok mu? Neden? Ne? Nereden kırdın?
Tedesco'yu tutmuyorum da ondan. Futbolcular niye geri gidiyor? Mesela o çocuk Fred niye geri gidiyor? Yani mesela. Efendim geri gitti diyorlar.
yetmişinci dakikada Alvarez oyuna girdi. Gayet de iyi performans sergiledi. Bak mesela Alvarez'i Fenerbahçe'nin kazanması lazım.
İrfan Can'ı mesela niye almıyorsun oyuna?
Yani o Jose Mourinho da çok tercih etmiyordu ama Alvarez, Fred, Fred'i şu anda kaybediyorlar.
Evet.
Yani Fred kötüye doğru gidiyor.
Kaybediyorlar değil mi?
En-Nesyri'nin performansı bayağı düşük.
Düşük can, En-Nesyri hiç yok. Çok kötü.
John Duran'ın durumu belli değil, net değil.
Ya çok enteresan. Vallahi bak.
Beşiktaş'ın da santraforu arkadaşlar ben beğenmiyorum. Galatasaray Osimhen gibi mesela nasıl bir iyi santrafor buldu. Hala Beşiktaş, Fenerbahçe tam net bir santrafor bulamadı.
Aa, evet. Maalesef.
Bugünkü maç bence dört de olabilirdi, beş de olabilirdi ama dediğim gibi rolantiye aldı. Bence beş puanı buradan kırdım. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Derbide çok özel bir konuğumuz var Galatasaray Beşiktaş maçında. O gün burayı yangın yerine çevirebilirim ama kazanmamız lazım. O yüzden Fenerbahçeli Kuştaşlardan bizim galibiyetimize destek bekliyorum.
Ay ay. Ay ay ay.
Son söz Mümtaz Reis'te.
Ay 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 kuşlar birleşmiş mi yoksa? <laughs> Hayırlı geceler hepinize. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.